Merhaba. Saat sabah on ve biz Barcelona'dayız. Biz Airbnb'mize geldik. Ve bu küçük balkonlar bizim hep çok hoşumuza gidiyordu. Onlardan birinde olacağımızı düşünmemiştik. Şu an yemek yeri bakıyoruz çünkü açız yani. Saat bir. Yemek yiyip sonra gezeceğiz. Şimdiye kadar iki yere gittik. Bir Sagrada Familia'ya, bir de e, Casa, Casa Botla, Botla. Ve ikisinin de giriş ücreti pahalı olduğu için girmeden sadece dışarıdan bakıp hmm, okay, let's go yapıp çıktık. Biz burada hiçbir yere giremiyoruz. Çünkü her yerin giriş ücreti çok pahalı. Avrupalı insanlar için bile pahalı. Euro kazanan insanlar için bile pahalı ve bizim euro kazanmadığımızı düşünecek olursak bizim için daha da pahalı. O yüzden her şeyi dışarıdan bakıp hmm, hmm, güzel, okey. Başka bir tanesine geçelim yapmak zorunda kalıyoruz.
Gitmek için yürüyoruz.
Merhaba dostlar. Şey biraz daha hareketlenmiş gibi. Biz kahve içerken ne oldu bu şehre bilmem. Neyse yürüyoruz. Artık benim ayağım ağrıyor yani. Öyle bir yürümek. Nerede kalmıştım? Konum bakmaya başlamadan önce hatırlamıyorum. Neyse sonuç olarak biz Casa Milla'ya gidiyoruz. Casa Milla. Sonra Casa Milla'ya gidiyoruz. Ya da Milla neyse. Sonra da Arda Turan Bankı'na gitmek istiyor kızlar. Arda Turan Bankı'na gideceğiz. Sonra yemek yeriz. <laughs> Ben artık birazcık toparlayarak yürüyorum çünkü ayak, ayağım acıyor. Arkamızda da dört tane Türk var. Kim? Hala arkamızdalar galiba. Arda Turan Bankı için bekliyoruz.
Işığın kırmızı olmasını denk getirebilir miyiz lütfen?
<laughs> Çok abla kalkmıyor.
Bir tane abla oturuyor şu an ve o kalkmıyor yani.
Ve, ve hani bankla ilgilendiğimizi belli ediyoruz ve hani hiç umrunda değil. Şu anda köpeği bana havladı bu arada. Çok korktum.
<laughs>
Hani köpek şu kadar bir şey var. Ödümü koparttı.
Hani ilk Barcelona'ya nereye gitmek istersiniz?
Arda Turan Bankı.
Evet. Ne tarafa doğru bakmış hocam?
Di- diğer bacağın ötekisi.
Diğer bacağın.
Baş parmaklarını birleştir bir de.
Gülme sakın. Gülmek yok.
Şimdi Ceylin'in sırası. Ceylin poz veriyor. Gülme.
Çok komik oluyor işte.
Çok komik hissettiriyor. <laughs> Slay. Overthink'le. Arda orada overthinkliyor. Evet.
Sinem Kobal.
Yes. Biz dünya evrenin en güzel kızını iki birada tarihe gömdük.
Aynen öyle. İki bira, beş psikolog, altı... Alo. Hello. Merhaba.
Hangi videolar bende var?
Um, dün opera... Dün sokakta opera yapan kadının videosunu istiyorum.
Tamam. Bunu ama internetim olunca eve gidince.
Ceylin'in şarjı bitti. Bizim şarjımız da çok az kaldı. O yüzden güç bela yarım saat falan yürüyerek bir kafe bulduk. Telefonları burada biraz şarj edeceğiz. Kahve içeceğiz o sırada da. Ay yorulduk artık çünkü biraz böyle boş yürümüş gibi olduk böyle bilmeden nereye gideceğimizi. Ee, burası çok sakin sokaklar, yani sessiz sakin, bir şey açık değil çok fazla, insan yok falan falan. Bunun sebebi pazar mı yoksa Barse- pazar olması mı yoksa e, Barcelona'nın kendisi mi böyle anlamadık. Madrid gerçekten canlı mıydı yoksa biz Madrid'e tam o üç günlük tatilde gittik, bir de hafta sonuna denk geliyordu. Hani on mu etkisi yoksa Madrid zaten hep canlı hareketli bir yer mi? Bilmiyoruz yani, anlamadık ama yorgunuz. Yorgunum ben de. Sokak biraz daha hareketlendi artık, saat sekiz. Biraz daha hareketli. Yani son üç dört saat rezalet geçmiş. Yemek yemek için bir yer arıyoruz otele doğru yürüyerek. Merhaba çok sevgili herkes. otuz beş kişilik YouTube ailem. Yani dostlarım merhabalar. Dışarıda, dışarıda deli gibi yağmur yağıyor, tamam mı öncelikle şu an. Neyse. Biz neredeyse hazırız. Dışarıya çıkacağız, kahvaltı yapacağız. Sonra gideceğimiz yerlere gideceğiz falan falan falan. Dışarıda gerçekten kıyamet kopuyor ya. Bu sağanak gerçek mi?
Alda fazla mı kaçırmışım?
Hayır. Güzel duruyor gayet.
Ben hazırım.
Hazırız. Gidiyoruz biz. Yemek kahvaltı zamanı.
Edecek aşırı önlemler alın, zart zurt falan filan. Ayrılmalar meydana gelebilir. Sel uyarısı falan filan. <laughs> Sivil savunma uyarısı.
Yakın yakın zamanda sel olduğu için ekstra önlem alıyor olabilirler mi?
Bence de çünkü inanılmaz bir yağış yok yani şu anda.
Size biz kahvaltıya gidiyoruz dediğim anı hatırlıyor musunuz? Yağmur çok fazla olduğu için biz çıkamadık, bekliyorduk. Ve şimdi Ceylin telefonu uyarı geldi. Aynı alarm sokakta da çaldı. Sivil savunma uyarısıymış. Yağmur olduğu için. Aha.
Yine mi?
Bir daha geldi. <laughs>
Ay karnım.
Şurada yanda kruvasancı vardı.
Çok krakeri vardı. Bir tane onu paylaşalım.
Tövbe estağfurullah ya. Şurada bir adam var, o da video çekiyor.
Sen Ama burada çok güzel overthinking yapılır şu anda, öyle düşün.
Ya overthinking yapmak istemiyorum ya. Acıktım, başım ağrıyor, midem bulanıyor açlıktan artık benim. Bitmiyor. Daha var. Daha var. Of, bacaklarım tutmuyor ya. Abi.
Keşke dün gelseymişiz buraya.
Geldik, her şey ya tadilatta, ya pahalı, ya kapalı.
Keşke Madrid'de bir, bir gün daha kalsaymışız ya.
Bir. Gerçekten.
Mis gibi gezerdik abi, kafelerde takılırdık.
Evet ya, kahve falan içerdik.
Parkta otururduk, bir şurada piknik yapardık.
Biz Güell Parkı'na geldik ama bugün hava çok kötü olduğu için park kapalıymış. Yarın da hani açık olabilir ama hani yine de bir bakın, belli değil dedi.
Ya bu benim kişisel tercihim değil mi kardeşim? Hava kötüyse park niye kapanıyor ya?
<laughs> Tehlikeli oluyordur belki. Ya bence neyden biliyor musun biraz da? Daha yeni sel çıktı ya burada. O yüzden ekstra hassas davranıyorlar.
Evet.
Tamam. Oh, I'm in pain. Oh no. Wait. I'm in Spain. Gece dışarı çıkmak için mekan bakıyoruz kızlarla. Şimdilik bulamadık gibi, bakalım. <laughs> Kızlarla bir sürü TikTok izleyerek keşfettiğimiz Ceylin'de.
Çanta sende.
Beş katlı gece kulübüne gidiyoruz.
Ve ben bunu ele geçirdim. Yapacak hiçbir şey yok.
Bir tane çantamız olduğu için çantayı paylaşarak <laughs> takıyoruz yolda. Yolda çiş görüyoruz böyle. Bu çok saçma bir vlog oluyormuş gibi bir his vücuduma yükleniyor bazen ama bakalım ne çıkacak ortaya en sonunda.
Ben diyorum ki Barcelona gitsek zaten.
Look. Look at this. There is no one. There is literally no one.
Charlie.
Hmm. <laughs> Ben size ne olacağını söyleyeyim. Adamın polislerle anlaşması var. Parayı yarı yarıya kırışacaklar. O yüzden bize bilerek bunu sattı. Sonra polis şikayet ediyor şu an bizi. Akşam dokuz buçuktan sonra sokakta alkol tüketmek yasakmış. Ee, adam bize bunu biralar sattıktan sonra söylediği için biz şu an bir tane bankta otururken kendimize içiyoruz. Biz <laughs> Biz de yedik, bira içtik, yürüdük. <laughs> Çok uzun bir süre yürüdük.
Bir dakika, birayı diktik. Bunu da anlatmalısın. Özgürlükler ülkesi Avrupa Birliği'nde. Ondan sonra alkol içmek sokakta yasakmış. Satmak değil bakın, alkol içmek.
O yüzden ay telefonum donuyor, çekmiyor ki, delireceğim. O yüzden biz birayı şat attık birazcık. Yürüdük. Ve şimdi geldiğimiz yer kapalı olduğu için Uber'e bindik ve geri dönüyoruz.
Yani İspanya'da Avrupa Birliği'ne bağlı bir ülke.
Uber'e bindik ve geri dönüyoruz yani.
Gece saat ondan sonra satmak değil, içmek yasak.
Ve biz buraya çıkacağımız için gece akşamımızın çok büyük kısmını Airbnb'de geçirdik ki hani yorulmayalım ekstra.
Alkol içmek yasak sokakta. Ama bu işte
Zaten sokakta da yapılacak bir şey <laughs> yoktu ama.
Um,
Mental sağlığımı geri istiyorum.
bu da bir anı ya, öyle düşünün.
Bu bir anı bu arada. Çok komik bir anı.
Evet.
Ah İstanbul, İstanbul.
Abi gözüm sivrisinek ısırdı ya.
Sen dün uyuzlu gibi kaşındın ve ben çok korktum. Başak ne oldu falan demek zorunda kaldım. Sinek ısırdı falan deyince şey oldu. Tamam, uyuzdaymış falan.
Sana hiç gelmedim abi. Bütün kafamızın başından. Benim omzumda ısırdı.
Bir yere geldi, bir yere geldi. Şu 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 yaptım, gitti.
Şöyle güzel dar bir sokağa gireceğiz galiba. Bu aptal şehirde olmaktan çok sıkıldık. Dönmek istiyoruz artık. Bugün son günümüz. Son, şu an saat kaç? Saat bir buçuk. Dört, dört buçuk gibi biz yola çıkacağız havaalanı için. Plajda oturacağız şimdi gidip biraz. Sıkıldık yani kardeşim. Ne yalan söyleyeyim. Biz Barcelona'yı hiç sevmedik. Barcelona'ya bence gelmenize gerek yok. Gerçekten sevmedik. Çok farklı yerlerine gitmeyi denedik. Bir dakika. Ah, bileğim acıdı. Çok farklı yerlerine gitmeyi denedik. Farklı farklı bölgelerde gezmeyi denedik. Akşam şehir boş. Gündüz de boş gerçi. Akşam gece bomboş. Bomboş. Bakın bomboş, tamam mı? Boş yani. Boşluk. Bütün o gezilmesi gereken yerler pahalı. Çok pahalı. otuz euro falan giriş. Öğrenci indirimi de yok çoğunda. Öğrenci indirimi de olan da hani şey yaptık kadın on beş, öğrenci on iki buçuk. Ondan sonra pahalı yani. Biz Louvre'a, Louvre'a, Orsay'a bedavaya girdikten sonra burada hani rastgele bir şeye otuz euro verip girmek istemiyorsunuz da. Şahsen biz istemedik. Siz istiyorsanız girin. Ne diyeyim yani. Öyle yani, sevmedik. Yazın buraya denize gelmek isterseniz gelin. Plajları ne durumda bilmiyorum. <laughs>